Evet, karşınızda göbek adı macera olan dünyanın en korkusuz adamı Bear Grylls. Ulster Birlik Partisi eski üyesi Patricia Ford ile kriket oyuncusu ve iş adamı Neville Ford'un kızı Lady Grylls ve Muhafazakar Parti eski üyelerinden Sir Michael Grylls'ın oğlu olarak dünyaya gelen maceraperest Don Hade ve Kuzey İrlanda ve Wight Adası üzerinde bulunan Banbridge'de büyüdü. Grylls'in ayı lakabı kendisine büyük kız kardeşi Lara Fefkin tarafından verildi. Okuduğu okulun ilk dağcılık bölümünün açılmasına da katkıda bulunmuştur Bear Grylls. 2002 yılında Scotland, artık söyleyemiyorum, Shotokan, Ryu Karate'de siyah kuşağı bulunan Grylls, İngilizce, İspanyolca ve Fransızca dillerinin ana dili kadar hakim, inancı hayatın omurgası olarak tanımlayan Grylls koyu bir Hristiyandır. 2000 yılında hayatının kadını Sarah Grylls ile kızlık soyadı Cengiz King ile evlenen genç maceraperestin Jesse Mardumke ve Huckberry adlarında 3 tane erkek çocuğu var. Yani erkek adamın erkek çocuğu olur lakabında. İkincisi, asıl adı Edward Michael Grylls olan ünlü Survivor, İngilizce'de ayı anlamına gelen lakabı Bear kız kardeşi tarafından takıldı. 3. Gerçek adı Edward olmasına rağmen ilk adını resmen Bear olarak değiştirdi. Kendisine Stockland Karate'de ikinci dereceden siyah kuşak sahibi. İngiliz Otel Hava Kuvvetleri SAS'ta 3 yıl boyunca görev almıştır Bear Grylls. 1996 yılında SAS'ta görev alırken Güney Afrika'da bir serbest atlayış esnasında Bear Grylls'ın paraşütü yırtıldı ve yere sert biçimde düştü. Sırtında 3 yerde kırık oluştu. Gel gelelim kazadan sadece 8 ay sonra 23 yaşında Everest'e tırmanarak en genç dağcı unvanını alan Bear Grylls bunu çok normal olarak karşıladı. Bir keresinde tırmanış sırasında kaza geçirirken arkadaşı için Thames Nehri'nden tam 22 kilometre kürek çekti. Üstelik çıplak olarak. Yani bunu nasıl çıplak olarak yaptı bilmiyorum. Kırdığı rekorlar arasında en tuhaflardan biri 7600 metre yükseklikten bir hava balonundan resmen akşam yemeği yemek. Adam resmen keyfine keyif katmış diyorum. Neyse, bunu da geçiyorum. Programlarında sıklıkla gördüğünüz çiğ et yeme, idrar içme gibi aşırılıklara çocukluktan beri zaafı var arkadaşın. Çiğ etin tadı da onu gerçekten çok mutlu ediyormuş. Yani pişirmeye hiç ihtiyaç duymuyormuş. Hatta şöyle ki bir programda bunaltan sıcaklıktan korunmak için üzerine idrar yaptığı tişörtünün kafasına sarmıştı. Kafasına mı sarmıştı? Gerçekten bu adam artık başka dünyalar gitmiş diyorum. Diğer bir bilgi, İnanılmaz Kurtuluş adında programın için bir keresinde bir timsah ile güreşmişliği var. Timsah ile güreşmiş. Bu adam timsahla güreşmiş de aslanla da güreşmiş olabilir bence. Ve çölde bulduğu çürümüş deve etini yemişliği de vardır. Doğada rastlandığı cansız hayvan bedenleriyle arası nedense çok iyi. Bir koyun ölüsüyle örtünüp uyumak en sevdiği hobilerin arasında. Vallahi bizim hobilerimiz başka, bu adamın hobileri başka diyorum.
Ve sevgili Bear her zaman o kadar da garip değil tabi. 34 yaşındayken izciliğin en üst rütbesi olan Oymak Beyliğine yükselmiştir. Yani bu en normal yaptığı şeylerden biriydi. Kendisi için en unutulmaz anlarından biri ise Himalayalarda 29.000 fitten yaptığı yamaç paraşütü olmuş. İnsanlar tırmanmaya korkuyor, beynimiz tırmandıktan sonra aşağı atlıyor demiştir. Bir diğeri ise Atlantik Okyanusu'nda üstü açık bir bot ile ve bir arkadaş ile geçmek. Yani Atlantik Okyanusu üstü açık bir botla geçmiş adam yani. Daha adam ne yapsın yani? Neyse, deli meli ama kendisi tam anlamıyla altın yürekli bir adam. Bir yardım kuruluşu için Britanya adalarına boydan boya geçmişliği vardır. Yani bu adam daha ne yapsın? Bu adam yardımsever diyoruz. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkürler.
Evet arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı ve videoları paylaşmayı unutmayın.
Videoyu paylaşmayı unutmayın. Benim kanalım İsmail de yukarıdan ya da aşağıda açıklamalar linkinden ulaşabilirsiniz.
Bizden de bu haftalık bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Herkese goodbye.
Herkese goodbye. Evet arkadaşlar.
Size bir şarkı söylemek isterim. Bu şarkı hiçbir yerde yok.
Evet, çok emeği geçti Mustafa Hasanoğlu'nun.
Evet.
Şimdi beni iyi dinleyin. Ekmeciğimi külede banayım. Vay maranım rahatım rahat olsun. Kodesinler fıkara karısı. Vay maranım rahatım rahat olsun.
Hadi kendin de çık.
Bu şarkı benim bir arkadaşım söylemişti. Ben de ondan böyle onu
Evet Mustafa Bey, oyunculuk kariyerinizle ilgili ne diyorsunuz? <laughs>
Evet Mustafa Bey.
Oyunculuğu beni kimse tutamaz. Ben 10 numarayım. Ya bana bir fırsat verseler beni her zaman ileride olacağım. Ama işte böyle parazitler böyle önümü kapatıyorlar. Hadi bay bay, goodbye, haftaya görüşürüz.
Evet, kanalımıza abone olmayı ve videoları paylaşmayı unutmayın.
Videoyu paylaşmayı unutmayın.
Herkese goodbye.